Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, sen Rahmansın, Rahimsin. Yaratmış olduğun biz kullarına merhametinle muamele eyle Allah'ım. İnsanlığın yaşamış olduğu bu salgın hastalıktan bir an önce kurtulmamızı nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, sağlık çalışanlarımıza, doktorlarımıza yardım eyle. Bu süreç içerisinde insanlarımızın yanında yer alan, gece gündüz demeden onları en güzel bir şekilde onlara yardımcı olmaya çalışan tüm kullarından razı ol Allah'ım. Tedbirleri almayı nasip eyle. Tevekkül üzere, takdire göre hareket etmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu gece rahmet gecesi, mağfiret gecesi, af gecesi, günahlarımızı affeyle Allah'ım. Tevbelerimizi makbul eyle Allah'ım. Berat gecesinden istifade etmeyi hepimize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu salgın hastalık dolayısıyla evlerimizdeyiz. Evlerimizi mescitler haline getirmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Kur'an-ı Kerim okumayı, Kur'an'ı anlamayı ve yaşamayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sen buyuruyorsun ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bu süreç içerisinde bol bol okumayı, İkra bismi rabbikellezî halak, yaratan Rabbinin adıyla oku ayetinde belirttiğin gibi, Kur'an-ı Kerim'i ve Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlamak için nice kitaplar okumayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, insanımızdan her türlü virüsleri, her türlü hastalıkları uzak eyle Allah'ım. Bu hastalıkların tedavisini bulmayı, insan bulmaya insanlığı muvaffak eyle Allah'ım. Ya Rab, bu gecenin rahmetinden, mağfiretinden hepimizi hissedar eyle Allah'ım. Günahlarımızı affeyle, tevbelerimizi makbul eyle. Bizleri berata ulaşanlardan eyle Allah'ım. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.